Merhaba arkadaşlar. Bugün ekran kartlarından e, bazılarının termal macunlarını değiştireceğim. Termal macun neye göre değişir? E, termal macunun süresi nedir? Ve hangi kartların termal macunlarının değiştirilme zamanı geldiğini size anlatacağım. Şimdi altılı bir rig e, ile başlayalım. Altılı rigde arkadaşlar termal macunun değiştirme süresinin geldiğini kas, e, kartların ısı farklılıklarından anlayabiliriz. Örnek veriyorum. Ha, şunu da belirtmekte fayda var. Isı farklılıklarına bakmadan önce kartlara detaylı bir temizlik yapın. Yani çünkü ısınma sebebi her zaman termal macundan olmayabilir. Önce kartlarınızı detaylı temizleyin. En soldaki kart arkadaşlar her zaman daha serin çalışır. En sağdaki kart ise her zaman daha sıcak çalışır. Bunun bir sebebi var. En sağdaki kartın arkasında üfleyen bir ekran kartı olmadığı için her zaman daha sıcak çalışır. En soldaki kartın arkasında üfleyen bir ekran kartı olduğu için önden de sıcaklık gelmediği için her zaman daha serin çalışır. Siz mining'i hangi programda yapıyorsanız o programda kartlarınızın ısı göstergelerini açın. Şimdi az önce baktığımız ekran kartının ısı göstergeleri. Fan ayarı seksen birde olmasına rağmen ısılar oldukça yüksek. Size az önce bahsettiğim gibi en soldaki kartın en serin çalışması gerektiği halde şu an en soldaki kart yetmiş dört derecede çalışıyor. Üçüncü kart yetmiş yedi, beşinci kart yetmiş üç. Yani bu ısılar hiç normal değil. Bunun bir ortalaması olması gerekir. Mesela başka bir kasaya bakalım. Ee, altılı bir rige bakalım. Evet. Bakın dereceler aşağı yukarı birbirine yakın. En soldaki kart bakın serin çalışıyor. Bakın burada da en soldaki kart her zaman daha düşük derecede. Başka bir rig gösteriyorum. En soldaki karta bakın. Yine başka bir rig gösteriyorum. En soldaki karta bakın. Ve en sağdakilere bakın. Her zaman daha sıcaktır. Bunun sebebini size az önce anlattım. Şimdi gelelim termal macunun değişmesi gereken kasaya. En soldaki kart derecesi bakın diğerlerine göre neredeyse on iki derece yüksek. Üçüncü kartta on dört derece yüksek ortalamaya göre. Şimdi bu kartları söküp termal macunlarını değiştireceğiz. Daha sonra ısı farklılıklarına tekrar bakacağız.
Ortalaması kırk T L civarında bir termal macun aldım. İçinden, e, yağ temizleyicisi çıktı. Yani macunu temizlemek için bir ıslak mendil çıktı. Ekran kartının üzerindeki soğutucu bloğu tutan dört adet vidayı söktüm. Hemen ayrıldı. Yalnız dikkat edin, e, bağlı güç kablolarını sökün ki güç kabloları zarar görmesin. Ekran kartını soğutucu bloktan ayırdıktan sonra üzerindeki termal macunu, e, bize yanında verdikleri ıslak mendil ile temizleyeceğiz. Eğer çok kurumuşsa diş fırçası yardımı ile soğutucu blok üzerindekini temizleyebilirsiniz. İşlemci üzerindeki, e, termal macunu temizlerken özellikle dikkat edin. İşlemci üzeri zener diyotlarla dolu. Bunlara zarar vermemeye çalışın. Yani termal macunu devrelere elimi sürmeden mümkün olduğunca temizlemeye çalıştım. İşlemcinin parlak kısmının üzerine, e, birkaç pirinç tanesi büyüklüğünde sürüp işlemciyi tamamen kapatacak şekilde yayalım. Eğer yetersiz gelirse tekrar sürün. Sıva yapar gibi sürüyoruz. Yalnız yanında verdikleri aparat pek işe yaramıyor. Son olarak da üzerine kapatmadan önce, yani termal macunu sürdükten sonra biraz daha tam ortaya sıkabilirsiniz. Kapattığınızda şu gördüğünüz gibi kendiliğinden yayılacak. Önce vidaları karşılıklı çapraz sıkın. Ekran kartının macununu değiştirip montajını yaptıktan sonra rig kasasına tekrar bağladım. Burada, e, göstergedeki üçüncü kartı sökmüştüm. yetmiş yedi derecedeydi. Şu an yetmiş üç derecede çalışıyor. Yani macun yaklaşık, e, üç dört derece düşürdü.
Diğer kartlara geçmeden önce bir tanesini denemek istedim. Diğer kartlara da sırasıyla geçeceğim.